Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli milletvekilim, Sayın Konyaaltı Belediye Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı İlçe Başkanım, kıymetli protokol, çok kıymetli hemşehrilerimiz, rahmetin, bereketin, paylaşmanın ve sevginin ayı Ramazan ayının on ikinci gününde geleneksel iftar soframızda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli hemşehrilerimiz, bugün sizlere ilk önce Konyaaltı Belediye Başkan adayımız Sayın Cem Kotan seslenecekler. Sayın Başkanımızı coşkulu alkışlarınızla kürsümüze davet ediyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Başkan Yardımcılarım, Belediye Meclis Üyelerim, değerli Konyaaltılılar, Büyükşehirimizin bu güzel iftarında bir araya geldik. Sayın Muhittin Böcek Başkanımızın ev sahipliğinde. Bizleri bir araya getirdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu önemli günde, bu Ramazan ayında on ikinci gününde, bu maneviyat dolu günlerde bir araya gelmemiz çok önemli. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Yaptığınız yardımlar Allah katında kabul olsun. Tabii bugünlerde siyaset konuşulmaz. Biz Muhittin Başkanımızdan böyle öğrendik. Ben çünkü gençlik kollarından iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında gençlik kollarından siyasete başladığımda Muhittin Başkanım yine Konyaaltı Belediye Başkanıydı. Gençlik Kolu Başkanı olmak istediğimde ilk ziyaretimi Muhittin Başkanıma yapmıştım. Ve ondan destek istemiştim. Ve daha sonra da ilçe başkanım, il başkanımla görüştüğümde Muhittin Başkanım ya bu çocuktan olur, bunu Gençlik Kolu Başkanı yapalım demişti. Ve benim o dönemde atamam yapılmıştı. iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında Merkezçi Gençlik Kolu Başkanlığı'yla siyasete başlamıştım ben. Üyeliğimiz vardı ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin aktif olarak siyaset yapmak istiyorduk. O dönemde Konyaaltı bölgemiz beldeydi başkanım. Sizin e, iki bin yedide seçimler vardı hatırlarsınız Gençlik Kolu Başkanı olduğumda. Konyaaltı'nın bayrak süslemelerinde seçim çalışmalarını, çalışmalarını Gençlik Kolları olarak bizler yapmıştık. O dönemden Konyaaltı sevdamız bizim de başlamıştı.
Dört mahalleden belediye başkanlığına, belediye başkanlığı olup daha sonra da otuz dokuz mahalle sürecine girip daha sonra da beş yılda Büyükşehir Belediye Başkanı yapan Muhittin Başkanımla birlikte yıllarca siyaset yaptık. Bugün de nasip oldu. Kendisi tekrar Büyükşehir Belediye Başkan adayımız oldu. Biz de Konyaaltı Belediye Başkan adayı olduk. İnşallah sizlerin desteğiyle yirmi yıllık siyasetimde, Antalya siyasetimde, otuz yıllık Antalya'da yaşayan bir genç kardeşiniz olarak da sizlerin tercihiyle, sizlerin desteğiyle de biz de Muhittin Başkanımızın yükselttiği çıtayı daha da yükseğe taşımak için belediye başkanı olacağız. on gün sonra, on iki gün sonra seçimimiz var. Yine dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum ama bugün siyaset olmaz. İnşallah Konyaaltı için hayırlısı olur. Başkanım tekrar teşekkür ediyorum bizleri bir araya getirdiğiniz için.
O çalışacak, Konyaaltı kazanacak. Konyaaltı Belediye Başkan adayımız Sayın Cem Kotan'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi ev sahibimiz, herkesin başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'i davet edeceğim. Ancak önce başkanımızın kendi sesinden hayat hikayesini izleyelim istiyoruz. Çok kısa, iki dakikalık bir video. İşte dünden bugüne Torosların evladı Muhittin Böcek.
Ben Muhittin. Uncalı'da doğan köylü çocuğu Muhittin. Tarlalarda traktör üstünde alın teri akıtan, minibüs şoförlüğünden ticarete uzanan, ekmeğini kazanma yolculuğunda emeğiyle yürümüş Muhittin. Bugün hemşehrilerinin verdiği görevle siyasette halkına hizmet etme gururunu kazanmış bir insan olan Muhittin. Antalya'nın bağrında doğup büyüyen ben, sizden biri olduğumu da, koltukların ve makamların geçici olduğunu da, bana verdiğiniz sorumluluğun değerini de hiç unutmadım. Bugün bu kadar huzurluysa içim ve alnım bu kadar açık, başım bu kadar dikse bundandır. Göğsümde taşıdığım en onurlu rozet ise memleketimin ve vatanımın hiçbir köşesinde başımı öne eğdirecek bir yanlışa imza atmamış olmaktır. Siz bana aşık olduğum Antalya'ma hizmet etme görevi bahşettiniz. Ben bu kutsal görevi aldığım günden beri yılmadan, yorulmadan, canımı dişime takarak çalıştım. Attığım her adımı sizlere duyduğum sorumluluk, memleketime ve vatanıma duyduğum sevdayla attım. Gücümü hep sizden aldım. Gücümü hep her şeyimizi borçlu olduğumuz Cumhuriyet'ten ve Atatürk'ten aldım. Bu güçle yıllar boyu hiç mola vermedim. Hiç durup dinlenmedim. Ta ki hayatın acı bir gerçeğiyle yüzleşene kadar.
Biliyorsunuz ki sağlık sorunu nedeniyle zorunlu olarak bir mola aldırdı hayat. Ve ayrı kaldım sizlerden. Ama hep yanımdaydınız, hep kalbimdeydiniz ve ben de sizin hep dualarınızdaydım. Biliyorum, üç buçuk ay boyunca yine sizlerden aldığım güçle savaştım o hastalıkla. Allah'ıma şükürler olsun ki yeniden sağlığıma kavuştum ve Antalya'ma hizmete geri döndüm. Geçtiğimiz beş yılda her şartta, her durumda Antalya'mız için, vatandaşlarımız için aralıksız çalıştım. Çalışmaya da devam edeceğim. Ben Muhittin, bildiğiniz, tanıdığınız Muhittin. Dün nasılsam bugün de öyleyim. Hala sizin bildiğiniz, güvendiğiniz o insanım. Ve yarın da sizin bildiğiniz o insan olarak kalacağım. Şehrimden ve taşıdığım değerlerden hiç vazgeçmeden herkesin başkanı olmaya devam edeceğim. Azimle, gururla beş yıl daha. İşimiz, gücümüz Antalya. İşimiz, gücümüz Türkiye.
Cumhuriyet ve Atatürk sevdalısı, çocukların arkadaşı, gençlerin sırdaşı, Torosların evladı, Antalyalıların başkanı, herkesin başkanı Sayın Muhittin Böcek'in kürsümüzü teşriflerini arz ederim.
Azimle, gururla beş yıl daha. Yine kazanacağız, yine birlikte kazanacağız Antalya. Hepinizin başkanı olmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Sayın Milletvekilim, Sayın Konyaaltı Belediye Başkan adayım, ilçe başkan, il başkan yardımcılarım, sevgili muhtarlarım, çok kıymetli ablalarım, akrabalarım, köylülerim, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Böylesi özel güzel bir akşamda, hayırlı bir akşamda iftarda buluşmanın mutluluğuyla öncelikle Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Ramazan ayı sizlere, ailenize, ülkemize sağlık, mutluluk, huzur ve barış dolu, başarı dolu güzel günlere de vesile olmasını diliyorum. Sevgili hemşehrilerim, beş yıl önce burada kapalı pazar yerimize de bir buluşma yaptık köylülerimle, hemşehrilerimizle beraber. Beş yıl süre içerisinde sizlerin oyu helal ettireceğimi, okul arkadaşlarım da var aramızda. Onlarla beraber sizlerle sohbetlemiştik. Beş yıl süre içerisinde Antalya'mızda Gazipaşa'dan Kaş'a kadar birçok güzellikleri, birçok çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz dedik. Ve bu süreçte borçlu bir belediye aldık ancak borç lügatı yapmadan beş yılda öncelikli hedefleri belirledik. Şehrimizin içinde zaten gördüğünüz gibi üçüncü hafif raylı sistem Kepez'de kalmıştı.
Otogar, Asat, Üniversite, Stat, Devlet Hastanesi, müzeye kadar bir buçuk yılda tamamladık. Doğu Garajı yarım kalmıştı, onu tamamladık. Nekropol, eski belediye binası gibi birçok projeleri, yani o sizlerin parasını yine e, sizlerin hizmetine sunmak üzere çalıştık. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar yarım olan projeleri tamamladık. Ve bu süreçte bugüne kadar beş yılda yapılmayan buradan üç bin üç yüz on bir kilometre Berlin demiştik ama Berlin'de geçtik. Yer altına su hattı döşedik. iki bin altı yüz elli altı kilometre dağlara taşlara asfalt yaptık. beş yüz on dört kilometre buradan Ankara'ya kadar kanalizasyon yaptık. Yani bazen belediye başkanı arkadaşlar yer altına çok yatırım yapmak istemez. Ama bizler hiçbir zaman sizlerin desteğinden tereddütümüz olmadığı için bütün çalışmalarımızı, hani atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri Antalya dediği gibi Antalya'mıza yapmaya devam ettik. Bu süreçte bir tarafta dünyada Covid, ülkemizde Covid, tabii sizlerin duaları Allah'ın takdiriyle de sağlık çalışanlarımıza ben de bir ağır Covid geçirdim. Şükürler olsun sizlerin sayesinde buradayım. Ve daha sonra Manavgat yangınları, bir sürü canlıları kaybettik. sekiz vatandaşımızı kaybettik. Kumluca, Finike derken en büyük ülkemizin depremini yaşadık. elli binin üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetti. Ve onlara rahmet diliyoruz. Hala bulunamayanlar var. Yine sizlerin adına oralarda da çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Yeri geldi orada üzüldüğümüz, biz halka hizmete hakka hizmet biliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız orada dedi ki, nerede bu C H P'li belediyeler falan, ama biz hep oradaydık. O insanlarımız annesini, babasını, bacısını, kardeşini kaybetmiş, evlerini kaybetmiş. Oralarda siyaset peşinde olmadık. Ve hep birlikte bütün vatandaşlarımız yanına, yanında olmaya devam ettik. Türkiye'de en pahalı su dediler, en ucuz su yaptık. Burada bulunan hepiniz bir milyon iki yüz bir bin abone içerisinde beş ton su dedik, bir ekmek parası dedik. Ekmek on lira oldu, su hala beş tonu sekiz liraya devam ediyoruz. Halk ekmek özelleştirilmişti. Halk ekmek fabrikasını kurduk. dört buçuk liraya devam ediyoruz. Çocuklarımız belki aramızda olan ailelerimizin de olabilir. Kimsenin siyasi görüşüne bakmadan dört bin on dört öğrenciye sekiz bin lira veriyoruz. Ve engel tanımayan kardeşlerimize su yüzde on indirimdi, yüzde kırk. Şimdi emeklerimize de yüzde yirmi suya indirim yapıyoruz. Emeklerimizi ağlatıyorlar biliyorsunuz bugünlerde de çok bunun da hiç derdinde dertlenen olmadığı gibi genel başkanımız ve bizler söylemeye de devam ediyoruz.
Ve bunun yanında sosyal yardımlar kesilir dedi. Sosyal yardımları yapıyoruz. Bizden sosyal yardım kartı alanı on ton suyunu ücretsiz yaptık. Üniversite öğrencilerimize beş ton suyu ücretsiz yaptık. Şimdi on tona çıkarıyoruz. Yani kısacası hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın abone üç yüz sekizdi, sekiz bine çıkardık. Onlara da elli ton suyu elli lira yaptık. Yani bu kadar borçlara rağmen biz çalışmalarımızı az önce söylediğim gibi yaptık. Altyapı yatırımlarımızı yaptık. İkinci Expo'ya giden raylı sistemin parası üç yüz yetmiş dokuz bin lira. Bizi seçtiniz ve onu da ödedik. Bugün iki milyar lira bizden aldıkları o para. Ama o iki milyar lira elli tane kreş, on tane yurt, on beş tane lise yapıyorduk. Yani devlet buradan kazanıp başka yere veriyor. Yani bizden kepçeyle kazanıp çay kaşığıyla bile zor veriyorlar. Ama her şeye rağmen şükürler olsun ki biz milletin parasını millete, millet adına çalışmalara destek olmaya, yatırım yapmaya devam edeceğiz. Hava çok soğuk. Sizleri köylüm olarak, arkadaşlarım olarak daha fazla üşütmeyeyim. Tatlı bir serinlik var. Ancak burada bugün bu vesileyle yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi Cem Kotan kardeşim az önce kendisini anlattı. Bizler bu yörede doğduk, büyüdük. Vatandaşlarımız da doğduğu yer değil, doyduğu, oturduğu yer. Herkes Antalyalı kabul ettik ve sizlerle beraber bu Antalya'da yönetimlerimiz oluştu ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Konyaaltımız yurt içinden, yurt dışından gelen vatandaşlarımızla da Antalya'mız büyümektedir, büyümeye de devam edecektir. Şimdi burada beş yıl süre içerisinde bazen çıktılar, dediler ki imarla bize gelmeyin bu yörede. Biz bu yörenin çocuğuyuz. Burada vatandaşımızın babadan atadan kalma yerlerini imar uygulamasıyla abartmadan dikkatlice hep birlikte Cem Kotan kardeşimle de konuştum. O konuda da sizlere yardımcı olacağız. Bunu da bilmenizi isterim. Ayrıca bir de müjde vereyim burada. Hep geçmiş dönemde mide kanaması geçirmiştim. Feslikan elimizden alındığında. Geçmiş, bayağı önce yalnız geçmiş derken. Şimdi Feslikan Yayla Şenliklerini de Cem Kotan kardeşimizle hep birlikte orada Ataspor'u da şenliklerimizle sizlerle beraber devam ettireceğiz inşallah. Ben burada bir Cem Kotan'ın abisi olarak da sizlerin bir köylüsü, hemşehrisi olarak da yapmamız gereken ne varsa altyapınızla, yollarınızla, imarla ilgili sizlere hizmet etmek boynumuzun borcudur. Bu bilinçle burada aramızda olan sıra arkadaşlarım, okul arkadaşlarım, Fikret Ünal'ı bile gördüm burada. Nail burada, Demirci, hepsi buradalar. Onun için hep isim saymayayım ama gerçekten içinizden birisi. Bugün sizlerin de gurur duyacağı otuz yıla geldik.
İki yıl üst üste Büyükşehir Belediye Başkanı kazanan olmadı. Bir geldi bir gitti ama Allah'ın izniyle bu defa Cem kardeşime beş yıl, şahsıma da azimle gururla bir beş yıl daha istiyorum. Bir rekor kıracağız Allah'ın izni sizlerin desteğiyle. İşimiz gücümüz Konyaaltı, işimiz gücümüz Antalya, işimiz gücümüz Türkiye olacak. Hepinize bir kez daha sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Evet, Cem kardeşimle beraber sizlere hizmet etmek boynumuzun borcu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Tuncay, seni de unuttuk oğlum. Genel Sekreter Yardımcımız.
Torosların evladı, herkesin başkanı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Konyaaltı Belediye Başkan adayımız Sayın Cem Kotan'a teşekkür ediyoruz. Sizlere, kıymetli hemşehrilerimize de bu anlamlı gecede iftar sofrasında aşımızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizinle kazanacağız, sevgiyle kazanacağız, birlikte kazanacağız. Herkesin başkanıyla, azimle, gururla beş yıl daha yol alacağız.
Kalk.